Neydi bu canavarların adı? Adını da unuttum.
Aa, yanıyorum. Yanıyorum.
Ben de yanıyorum. Öldü. Ölmedi. Öldü.
Tamam. Şunu tamam.
Ben geri zengin oldum biliyor musun?
Aa, bende de para oldu bu arada. Sen nasıl oldun oğlum o kadar?
Çok kilo aldım.
Bence sen kill çalıyorsun.
Adeta abi makine gibi.
<laughs> Kanka pompalıyı güçlendirdin mi?
<laughs> Kanka şimdi ne almamız gerekiyordu? Pompalıyı güçlendirdim de şey vardı. Ha speed neredeydi adaş?
Gel gel.
Açtık mı orayı biz?
Yok, orayı daha açmadık. Zaten sandık da orada kanka büyük ihtimalle. Kanka aa.
O tek yemiyor.
Oh. Aa, double gold. Sen var ya. Pat. Oğlum git la yanımdan git. Başka yer mi yok ya? İki tane zombim var.
Çaldım hepsini.
Kanka iki tane zombi vardı, geldi onlara vurdu gitti ya.
Adaş ölüyorum.
Ölmezsin ölmez. Ben sana inanıyorum. Öldürecek adam yok da.
Kanka double gold geldi ya.
Kanka.
Bütün zombiler bana koşuyor. <laughs> Vallahi.
Harbi mi lan? Oha! 300 gold geldi lan bir anda sana.
Evet çok geldi.
Oy, tertemiz.
Ama bütün zombiler niye bana geliyor?
Ne güzel oğlum işte, keşke bana gelse. Şimdi buradan abi silahımızı güçlendirdik değil mi? Aynen. Aynen. Şimdi ne oldu kanka? Bunun artık hasarı. Oo, mermisi artmış. Hasarı aynı gözüküyor be adaş.
Kanka daha iyi vuruyor ama ya bence.
Ama daha hızlı ateş ediyormuş falan. Bir de biz buna hızlı ateş etme özelliğini açarsak.
Evet.
Oy, güzel vurur.
Pompalı oyundaki en bozuk silah bence.
Aha, insta kill.
Aa bak bu çok iyi oldu. Ölün.
Kanka ben hızlı ateş etmeyi alayım mı yoksa sandığı bulur muyuz?
Kanka bence sandığı ben gidip açayım mı o şeyi? Ha quick fire alayım mı? Dur ben alayım ya.
Al al, sende 4K para var kanka artık. Senin hiçbir şeyden çekinmemen lazım.
Adaş bu sefer harbi ölüyorum.
Aha. Nerede olman lazım?
Adaş arkanda arkanda arkanda. Be.
Lan sen misin?
Alamıyorum. Ha almışım. O kadar zenginim ki paramın gittiğini anlamadım.
<laughs>
<laughs> Aldığımı fark etmedim.
Allah. Aa, burada oğlum, burada nasıl yok?
Nerede ya?
Bak arkanda. Bak bak, oh be.
Ben harbi körüm ya.
Sonunda bulduk ya. Kanka lütfen çıksın ya. Lütfen o kazmayı istiyorum. Tek de evet.
Hadi.
Neyse, bu da güzel. Bu da güzel vuruyor da.
Ben de alayım mı?
Aç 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 aç.
Adaş şuradan zombi geliyor.
Tamam, ben hallederim onları. Bu da bayağı hızlı ateş ediyor baksana. Ne geldi?
Bu ne?
<laughs> Çok kötü bir şey geldi kanka.
Harbi mi?
Vallahi.
Almıyorum o zaman.
Şey ya, tabancanın yerine al. Tahta çapanın yerine.
O 50 tane mermisi varmış. Abi damage 2 vuruyor ya.
50 mermi iyi mi? Kanka ben tekrar açtım. Gelmezse almayacağım. Zombie Zapper'mış kanka adı.
Bize çok kötü şeyler geldi. Ben sana dedim ama kötü gelecek.
Elder Gun geldi. Bu neydi kanka? Aldım ama.
O güzeldi. O güzeldi.
Güzel miydi? Bu bayağı hasarı varmış galiba. Deneyelim.
Oha. Oha!
Adaş bizim adamları kötü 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 şeyler yapıyorlar. <laughs> Oğlum bura ne böyle?
Kanka yıldırım sesi falan geliyor. Bu ne? Aa, bir saniye. Şu an silahı çözmeye çalışıyorum.
Benim mermim bitti.
Aa, şey alman lazım. O var ya takıma bütün takıma mermi veren.
Yok almayacağım, <laughs> bekleyeceğim.
<laughs>
<laughs> Belki gelir Max bu.
Şu an bizim burada durmamamız lazım aslında da. Ben şu silahı test etmenin derdindeyim. Bir saniye. Evet, bizim adamlar da gelmiş zaten. Kanka bu da kötüymüş ya. Dur ben para biriktirip tekrar açacağım. Keşke almayaydım. Böyle bir o şey var ya, gardiyan var ya, gardiyan.
Abi niye şey gelmiyor? Hı hı.
Gardiyan çıkıyor kanka. Elder Gun. Bakayım. Çok da vurmuyor. Yani bir kere para veriyor bir de, biliyor musun adaş? 20 gold veriyor sadece, o kadar.
Çok kötü o zaman o.
Bayağı. Bir de galeri varmış, açılmamış.
Kanka bu da çok kötü ya. Öldürmüyor adaş. Ve ben ölüyorum. Adaş yukarıda düşüyorum.
Neredesin? Yukarıda dur.
Adaş, adaş, adaş.
Tamam sıkıntı yok. Geliyorum.
Düştüm. Help me.
Ne kadar yukarıda? Apartman.
Apartman. Hayır ya.
Bak şimdi izle senin biraderim.
Ha geldi bir yardıma.
Kanka double gold'la bir harcamışım burayı.
Oley. Ben size güveniyordum.
Sıfırdan 2K yaptım. Yok, 500'den 2K yaptım. Bir kurtardı değil mi seni?
Kurtardı kurtardı da ben pompalı mermisi bulmam lazım.
Kanka o şeyden açman lazım geliştirdiğin için galiba, evet.
Ben gidip alayım o şeyi ya. Çıkmayacak herhalde.
Kanka ben de şu şeyi yapacağım. Ne oluyor oğlum? Kim öldürüyor bunları? Ha, uzaktan vuruyormuş çocuk. Kanka benim o sandığı tekrar açmam gerekiyor. İkinci silahım çok kötü. <laughs>
Bak bak herkes burada bak. <laughs> Kanka aynısı geldi ya.
Allah Allah ya, 5 saniye beklemeyelim. Aynı şeyin üstüne al da. <laughs> Alamıyor musun?
Alamıyorum ki. <laughs> Hayır. Aa boss geldi diyor.
<laughs> Aa. Aa, round 20 evet.
I am boss.
Hadi oğlum lütfen.
<laughs> Eyvah.
Oo ya, zombiyi görünce sevinmiştim. Neyse abi, diğerinden iyidir.
Kanka iki kere de aynı şeyi çekmezsin ya.
Kanka bana da aynısı çıktı bu arada. Boss nerede bu arada? Boss geldi dedi de.
Bilmiyorum ki.
Ölmemiştir herhalde o kadar çabuk.
Galiba benden bahsetti.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Boss gibi adam. Aa gelmiş gelmiş.
Aha.
Inferno cehennem.
Yıldırım attı. Çarşı pazar karıştı.
Çok kötü.
Evet. Neyse dördümüz yan yanayız kanka. Boss'un yanına ilkinme, ilkinme, ilkinme. Target alma.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tamam bana vuruyor kanka. Sana değil. Yo, sana döndü.
Ay bana vuruyor bana. <laughs> Oğlum öldürdük lan. Aa sen öldürmüşsün.
Kanka arkadan pompalıyla patır kütür vuruyorum. Bak şimdi hızlı ateş etmeyi de alıyorum.
Kanka ben bir daha açacağım ya Quick Fire'ı şeyi.
<laughs> Tamam. Şimdi şu silahımı güçlendirmeliyim de oğlum ya.
Tamam artık.
Bu silah kötü.
Kaç zombi kaldı? 4. Lucky Chest'i bulmamız lazım daha da işte bulamadık ya.
Tamam dur buluruz. Aa, pompalıyla ölmüyorlar kanka artık. Bunlar biraz daha güçlü bu arada.
Evet evet.
Bir vuruşta ölmüyorlar. Ben bakınıyorum kanka sandık yerlere. Aa burada. Direkt şeyde ilk açtığımız otel var ya.
Otel.
Aa, arkada ismini görüyorsun gel.
Neredeydi?
İsmini görüyorsun gel. Arkanda oğlum otel ilk açtığımız yer. İlk açtığımız yer orası mı Adaç?
He he dur tamam <laughs> şimdi hatırladım.
<laughs> Ay gelenlere bak. Kanka sandığı açıp gitmemiz lazım. Hatta beklesene round bitince gidelim.
Evet. Dur şuraları kapatayım da param yok. Bunlar tek yiyor ama kanka pompalıda.
Öyle mi? Bendekiler yemiyor.
Evet. Adaş arkanda arkanda.
Oğlum arkamı sana dayadım. Yazıklar olsun.
Hallediyorum hallediyorum.
Ne oluyor oğlum, ben neyden hasar yiyorum? Aa bunlar gözü bakarak da vuruyor. Ay çok kanser.
Mermi değişiyorum.
Tamam.
Tamam hallettim.
Aa, kanka Enderman'ler geldi.
Kanka ben çok kötü bir şey aldım.
Ne aldın?
Ölüyorum. Kanka düştüm.
Abo, abo ben de düşeceğim.
Kanka Elder Gun geldi. Mermim yok.
Hayır. Oh kanka. Endermite falan çıkıyor.
Help me. Help me.
Kanka 2,5 kalp, bir saniye.
Hayır.
Aa insta-kill.
Hadi. Evet.
Oo kaldırdım.
Oğlum çok iyisin. Çok iyisin.
Oh.
Vallahi çok iyisin. Kanka baksana benim ateş eden silahım yok şu an adaş.
Kanka. Ciddi misin? Kanka bir kalbim kaldı.
Vallahi.
Ah. Kanka Endermite'lar çok tehlikeli. Ufacık vurulmuyor.
Adaş.
Geldim.
Heh, tamam.
Kanka ben tekrar açtım bunu.
Ben gene açacağım ya. Ben inat ettim valla.
Kanka ben de inat ettim. O güzel silahı istiyorum.
Baksana kanka birinde ikisinde de beşer mermim var. Bu çok kötüymüş ama ya.
Gold Digger geldi ya. Elma şey neydi kötü. Burada ama sıralanış herhalde şey kanka. Hani normal Minecraft sıralanışı. Hani en güçlüler elmas falan. Kanka artık diyor ki rooftop'ta camp kuralım.
Ha, bu sefer gelmesin.
The Puncher. Ay çöp geldi.
Aa alamadım. Ha almışım.
Kanka kötü bir şey. O bıçak yerine alıyorsun onu.
Ya gerçekten adaş gene ölüyorum.
Kanka ben kaçtım biraz ama eyvah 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 eyvah.
Eyvah
Kanka çocuk bize ne dedi biliyor musun?
düştüm.
Eyvah! Çocuk bize 1,5 kalp.
Biz sat. Biz sattık.
Ay, evet evet hayır.
<laughs>
Hayır ya. Şey. Team Revive. Ha?
Ha aldı.
Yaptı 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 yaptı. Tamam. Oha ok attı biri bana. Kanka yukarı çıkmalıyız.
Kanka benim harbi böyle şey yapmam lazım.
Yukarı çıkmalıyız yukarı.
Düzgün ateş eden bir şey almam lazım.
Oğlum niye sekiyorum ben?
Tamam.
Bu ne kanka, burada birinin ölüsü mü duruyor? Neyi duruyor?
Nerede?
Dur bir daha açıyorum adaş. Ya bütün paramı buna verdim ya.
<laughs>
6'dır açıyorum ya.
Kanka artık yukarıda durmamız gerekiyor bizim ya.
70 zombi diyor. Please stay roof diyor.
Tamam, artık burada durmalıyız kanka. Şu an çünkü artık herhalde en güçlülere doğru gidiyoruz. Bizim burada max rekorumuz kaçtı? 32 miydi?
32 falan olması lazım. Baksana kanka, bununla 8-9 kere vuruyorum, ölmüyorlar.
Evet. Vallahi senin şansına çıkmadı ya.
Bu kadar kötü şey gelmemesi lazımdı. Allah'tan pompalım var. Pompalı çok güzel vuruyor ama kafaya adaş.
Vallahi ben pompalıyı kullanmayı bıraktım kanka ya. Tutturamıyorum.
Ne kullanıyorsun?
Çok çok hızlılar. Şu elmas çapa çıktı ya bir tane. Zombie Soccer. Güçlendirdim bir de bunu. Ultimate yaptım.
Ha o çıktı mı?
Hı hı. Yok şey çıkmadı.
Oy kanka seninki çok iyi şu an.
Çapa çıktı kanka. Çapa onun bir ufak benzeri. Bunun kazması toplu vuruyor kanka. O çok güzel. Ne oluyor oğlum orada?
Kanka ne oluyor burada?
<laughs> Kanka bu tarz yerler pompalı yeri. Burada da ıskalamam herhalde.
Ben gidip açacağım gene ya.
Brant sadece adaşın arkadaşları geldi.
Bak şimdi. Ben ateş etmiyorum arkadaşlarıma.
<laughs>
<laughs> Saldırın oğlum küçük küçüler.
Vur! Hala boğazım acıyor.
Adaş bunlar pek benim arkadaşım değil gibi ama.
<laughs>
Oğlum insan insanı ısırır mı? Alo köpekçik. <laughs> 11 tane kalmış. Adaş düştü. <laughs>
Kanka bu köpekler çok kızgın.
Ortadayım. Bir tane kaldı.
Tamam kalktın.
Ha tamam güzel. Lucky chest, lucky chest, lucky chest.
Kanka bizim çocuk 2 dakikada bir mermi alıyor kanka. Artık ne yapıyorsa.
Hadi güzel bir şey, çabuk çabuk, sürem yok lütfen.
Kanka 76 zombi gelecek adaş.
Geldi.
Ay!
Aa, aldım.
Şey geldi.
Kaçıyorum.
Elmas kazma geldi adaşa.
Evet. Adaş yanınıza gelirsem kazandık.
Evet hadi. Adaş zombi sayısı az kalınca söylesene, ben de Lucky Chest'e gideceğim.
Tamam.
Geldin mi?
Geldim ama kötü durumdayım. Geldim yardımına.
Tamam. Max ammo çıktı.
Ha Max Ammo çok güzel. Instakill gelse ne iyi olur bu tur.
Buna dur ya, yazana kadar ölürüz şimdi. Zombi azaldığında kaçarım ben. Senin o şeyi de geliştirelim.
Kanka bir tek sende para var.
Sen de benimle birlikte gel aşağıya.
Evet. Bir tek sende para var adaş, şey yapalım. Ha, sen yukarıda kalmaya devam et sonra.
Hı hı.
Insta revive alırsın. Gel kanka, 18 tane kaldı.
Tamam ama kutu açacağım.
Ha doğru.
18 çok değil mi oğlum?
Ya benim için bebek oyuncağı.
Adaş gitmemiz lazım. 15, 16. Tamam bunlar kaldı zaten bir tek. Tamam ben gidiyorum.
Oley!
Ben gidiyorum. Hiç savaşa mavaşa bulaşmayacağım.
Gel.
Sen de silahını geliştir.
Gel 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 gel. Tamam geliyorum ben de.
5 tane kaldı. Hiç dokunmuyorum bile zombilere.
<gasps> Adaş beni kovalıyorlar.
Aa, kutunun yeri değişmiş.
Heh tamam buldum.
Kanka çabuk yukarı gel sonra.
Abi öldürdüler değil mi?
Nerede? Evet biraz öyle oldu.
Hadi oğlum, hadi oğlum sen de silahını güçlendir.
Ben güçlendiririm, yukarı çıkıyorum.
Flavor Tower diye bir şey çıktı.
Rekora gidiyoruz.
Oo gelmeye başladılar. Allah'tan Power'a yakın kanka bu arada şey sandık, haberin olsun. Ben altın set aldım zannettim yanlışlıkla. Ben bir tur daha sandık açtım. Burada bir tane çocuk var, beni koruyor. Adaş sen neredesin? Niye beni yabancılar koruyor?
Yukarıdayım. Yukarı çıkmıyor muyduk?
Kızın oradayım ben.
Yani şimdi bir de suçlu oldum, görüyor musun?
Gene Blow Dart çıktı kanka, bu ne ya?
Oy. Adaş.
The Puncher çıktı kanka. Aa, delireceğim.
Kanka Puncher'ı bilmem de ben ölüyorum.
<laughs> Kanka 4K harcadım. Abi bir kasa açmadı bu kadar mı bahtsız olur bir adam?
Oğlum şu Endermite mıydı?
Totalde bir 10.000 harcamışımdır.
Neydi bunlar adaş? Endermite mıydı? Neydi?
Evet gene Blow Dart geldi.
Beni bitirdi be.
<laughs> Beni bitirdi. <laughs> Tamam onlar çok sinir bozucu. Kanka ben çok kötü bir yerde kaldım yanlışlıkla.
Acaba bunun bir sonu var mı adaş?
Ben niye buraya geldim? Aa, tamam.
Neredesin?
Kanka oyuna başladığımız yerdeyim ve burada ne işim var hiçbir fikrim yok. Hayır. Kanka.
Düştün mü?
Kanka. Evet. Size bir sürü geliyor. Köpekler başımda bekliyor bu arada. 7.
Ben de öldüm. Ben de düştüm.
Harbi mi? Oh.
Evet, sana yardıma geleyim derken.
Oh, geçmiş olsun.
Bizim adamın parası yok.
Bizim adamın da parası yok ve ah be, oyunun sonuna geldik.
Ya. Rekor rekor dedik.
Ay yo, yaşıyor hala, bir saniye.
Çok zor ki kanka.
Kanka yok, yapamaz ya. Bakayım silahına. Taş çapağı yok.
Birini kaldırsa.
Yok yok kanka. Bak şimdi bu gözler bunu biraz izlesin, hasar vur. Bak aynen öyle. Evet. Neyse gençler. Round kaça geldik kanka? 30 mu 29 mu?
29.
29. Aslında rekora gene bir adım daha yaklaştık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok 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 cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.